Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 14 Şubat Çarşamba'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklandı. Yıllık enflasyon beklentilerin üzerinde %3.1 olarak geldi. Bu rakam geçtiğimiz ay ise %3.4'tü. Verilerin açıklanmasının ardından Bitcoin'de düşüş yaşandı. En büyük kripto para 48.300 dolara kadar indi. Öte yandan faiz indirimi beklentileri de ötelendi. Fed swap piyasaları 2024'te 100 baz puandan daha az faiz indirimi fiyatlamaya başladı. Bitcoin opsiyon sözleşmelerinde 60, 65 ve 75 bin dolarlık fiyat beklentileri öne çıktı. Bitcoin'in 50 bin doları geçmesiyle birlikte opsiyon traderları yükselişin devam edeceğine yönelik tahminlere ağırlık verdi. Böylece mevcut fiyattan çok daha yüksek fiyat hedefleri doğrultusunda yapılan opsiyon işlemleri arttı. Araştırma şirketi K33 Research, opsiyon piyasasının geneli şu anda önümüzdeki aylarda devam edecek bir ivmeye hazırlanıyor diyor. Silikon Vadisi'nin önemli oyuncularından biri olan Peter Thiel'ın kurucusu olduğu fon 200 milyon dolarlık kripto para aldı. Alımların yükselişlerin henüz görülmediği yaz sonlarında kademeli şekilde yapıldığı öğrenildi. 100 milyon dolarlık Bitcoin alınırken 100 milyon dolar da Ether'e ayrıldı. Fon 2014'te Bitcoin alımlarına başlamış, 2022'deki piyasa çöküşünden önce de satış yapmıştı. Adeta nokta atışıyla büyük kar elde eden Founders Fund 1.8 milyar dolar kazanmıştı. Binance CEO'luğunu bırakmak zorunda kalan Changpeng Zhao hakkındaki kara para aklama iddiaları ile ilgili verilecek karar ertelendi. Cezai hüküm 20 Nisan'a ötelenirken kararla ilgili bir sebepse belirtilmedi. Zhao 21 Kasım günü kendisi hakkında kara para aklanmasının önlenmesi konusunda etkin bir program sürdürmeme suçlamasını kabul etmiş ve Binance CEO'luğundan ayrılmıştı.